Selam millet, Dedeli Oyunlar'da tekrar birlikteyiz. Heroes of Storm videolarımıza devam ediyoruz. Bu hafta yeni birkaç tane karakter var yine. Free to play olmuş. Yani satın almamış olsak bile bu hafta için açık olacakları oynayabileceğiz. Onlardan bir tanesi de yeni bir karakterle ilk videomuzu çekiyorum. Kendisi Diablo dünyasından Archangel, Baş Melek Tyrael. Garden of Terror yine daha önce anlattığımız, bildiğimiz bir harita geldi.
The battle begins shortly, heroes.
Remain steadfast.
Bakalım Tyrael'ın özelliklerine. Q'su Eldurun'un gücü, Eldurun's Might. 69 hasar veriyor belirlenen alandaki düşmanlara ve %25 onları yavaşlatıyor. Tekrar basarsan o alana seni ışınlayıp herkese bir daha %25 slowlatıyor.
The gates shall open in 10 seconds.
İkinci ability'miz Doğruluk, Righteousness. Seni 225, bütün yakınındaki düşmanları 90 üzerinde zırh oluşturuyor.
4, 3, 2,
Light the way.
kill! Fight! Spread my
Üçüncü özelliğimiz Smite. Yine belirlenmiş olan alana 67 hasar veriyor. İçinden geçen düşman dostların %25 hızlı hareket ediyor. Pasifi öldüğü zaman ölmüyor. 240 damage için ölmüyor. When you die, become invulnerable and explode 240 damage. Bakalım, anlamadım. Öldüğün zaman bir şeyler bir şeyler. Güzel dayak yedik. <clears throat> Bu arada tabii hasar şeyimi, özelliğimi seçmemişim. Archangel Red patladığı zaman yakındaki düşmanları %50 maksimum enerjileri kadar bir zırhla korusun. Eldur'un Smite'ın hasarı artsın.
heroes. Night will fall in just a few moments.
Eldur'un Smite'ın hasarı artsın.
I hope you're ready.
Understood. Light the way.
Biraz büyülerimi spamlayayım.
The Shamblers rise again! Free my seeds, heroes!
Eternity awaits us.
Evet, hayatım karardı. Dünyam karardı resmen. Oyunla birlikte.
Burada bir şeyler yıkılıyor sanki. Bir şeyler parçalanıyor.
I must act.
Oo, iki düşman yan yanayız. Diablo ile Archangel Tyrael.
Remain steadfast.
Spill their blood.
You cannot stand before Eldruin. I stand victorious. Indeed.
Evet, harita görevini
Finally, you have enough seeds.
biraz yaptık.
Can you feel the terror growing?
Bana talent soruyor. Regeneration ve bütün heal efektleri %30 artsın.
The dawn has come, heroes, and with it, my children must rest.
Vampiric Touch, bütün ataklarımıza heal alalım biz.
Remain steadfast.
The terror awaits you. Come and take its power. Nicely done. The terror shall sap the life from your enemy.
I must act.
Evet, Muradin bizi güzel dövdü.
Finally.
Gördüğünüz gibi bu sesi sevmiyoruz. Aslında bir nevi seviyoruz. Güzel bir ses, uyarıcı. Kule sana vuruyor diye bağırıyor.
Not enough mana.
Bir şeyler beni stun etti orada. Hareketsiz kaldım. Eldur'un Smite'la teleport olduğumuz zaman
My servant would make that up.
yürüme hızı kazanacaktık. Ben onun yerine bütün atakların cooldownlarını düşürsünü seçtim.
Your terror is
Remain steadfast. My mana is low. Excellent healing. Keep it up, friend. Eternity awaits us.
Witch Doctor'ın şu özelliği de çok güzel. Şimdi topluca kaçsak çok iyi olacak.
Eternity awaits us.
Never seen anyone need a healing fountain as bad enough.
Eternity awaits us.
Night falls in 30 seconds. Are you ready for some amusement?
Evet, güzel ilerliyoruz. Artık bir base'imize dönelim. Tyrael bayağı sportif, supportif bir hero. Çok böyle agresif bir oynanışını göremedim şu ana kadar.
I must act.
The Shamblers rise again! Free my seeds, heroes!
I must act. To battle! Our time is short.
Choose a talent.
Hadi birkaç vuruş daha. Evet.
Who's next? Killing spree!
Understood.
Şu an için tek bir tane ulti seçebiliyorum. Henüz karakterim level atlamadığı için.
To battle!
O ultim de hedefe doğru uçup 140 hasar verir ve 1,5 saniye boyunca hareketsiz bırakır.
Understood. Without delay.
That's enough seeds! Now, let my terror grow! I see you've survived another night.
Indeed.
How wonderful for you.
Biraz da aşağıdan ittirelim bakalım.
The terror awaits, heroes. Come and take its power. Well done. The terror shall uproot your enemy's forts. A terror has grown for your enemies, heroes.
Your enemy.
Embrace judgment. I must act.
Evet, söylediğim sözleri düşünürsek birazcık tabii beni utandırdı.
Justice be done.
Ultisiyle birlikte çok iyi iş yapabiliyormuş.
Finally.
Choose a talent.
Burning Rage. Etrafındaki bütün düşmanlara 36 hasar verir her saniye.
Your fort has been destroyed.
Enemies that attack you while shielded grant 216 health over 3 seconds. Shield'ımız açıkken bize atak yaptığı zaman düşmanlar hit point'imiz doluyor aksine.
Remain steadfast.
And you enjoy that.
You've been found wanting. Light the way.
Your terror has been cut down. The enemy is attacking your fort.
Embrace judgment.
You destroyed the enemy's terror.
Eternity awaits us.
Good. More fertilizer.
Our time is short.
Tabii bilgisayara karşı oynamanın avantajı çok rahat hareket ediyoruz. Herhangi bir şekilde bize varlık gösteremiyorlar.
Indeed.
The night comes, heroes.
I must act.
Remember, kill the shamblers and claim their secrets.
Remain steadfast.
You've uprooted a fort. Choose a talent. It is time!
Elduri'nin gücüyle teleport olduktan sonraki 3 basic atağımız 5 saniye boyunca %75 hasar veriyor.
Do what must be done!
Eldurin's Might'ı attığımız yerde düşmanları blokluyor. Oraya yürümelerine izin vermiyor.
Without delay. Yes, that will help.
You cannot stand before Eldruin. Light the way.
Slaughter them all.
The battle is mine. Remain steadfast.
Evet, düşmanlarımız artık bize vurkaç yapmaya başladı.
Light the way.
Keep pulverized. Keep destroyed.
We have done it. Light the way.
Mesafe bazı dövüşen bir şampiyon tabi bizi biraz üzdü.
They shall feed my children. Your enemy spawns a double kill.
Light the way.
Yes, that is enough. Soon the garden terror will be yours. Mayhem.
Embrace
Come, warriors. My children must sleep.
our time is short.
For now.
Ölmek istemiyorum.
Harvest the result of your efforts, heroes. Bring my terror to life. There, your terror has come to life.
My plans
Use it to harvest your enemies.
Just
Evet, ultimiz de böyleymiş. Öldüğümüz zaman ölümsüz bir melek olarak gezip bir süre sonra patlıyormuşuz.
You've destroyed the enemy's terror. Choose a talent.
Bunu almak için level'ımız, yani requirement'larımız yetmiyor artık. Neymişse karakter level'ımız, player level'ımız. Sanctification'ın o neyin efektiyse artık bilemiyorum, işte belki de o yüzden alamıyoruz. Süresi 1 saniye uzuyormuş ve düşmanlarına verdiği damage'i, ally'larına verdiği damage bonusu %25 artıyormuş. Angel of Justice seçeceğiz. Ultimizi atma mesafemiz Evet. Judgment atma mesafemiz %50 artıyor ve cooldown da 30 saniye düşüyor.
I must act.
Keep destroyed. Your terror is
Embrace judgment.
You have fallen.
Light the way. Let us capture this mercenary camp.
Evet. Çok şey yaptım. Çılgın bir <laughs> ne derler? İntihar bombacısı, evet. Bulamadım kelimeyi. İntihar bombacısı hamlesi yaptım.
Night falls once more, and soon the Shamblers shall rise again.
Let us capture this mercenary camp.
Durum bizim için iyi gitmiyor. Yani oyunu kazanmak üzereyiz aslında ama düşmanlarımız birdenbire çok iyi bir defans yaptılar.
I have reformed.
Slaughter them all! Take back my seeds!
Indeed.
Evet, bu saldırıdan herhalde sağlam çıkamazlar diye düşünüyorum.
Without delay.
Enemy slain!
Understood. Meet your
İnat ettim, onu öldürdüm.
My help is
Finally, you have enough seeds! Can you feel the terror growing?
Eternity awaits us.
The terror awaits. Come, take its power.
Indeed.
Uproot your enemies forth!
Evet, dört bir yandan düşmanların üzerine haritadaki tarafsız yaratıkları gönderdik. Artık bu herhalde olayı temize alırız.
I see you've survived another night. How wonderful of you.
Tyrael'ın Q'su çok iyi bir kaçma ve kovalama özelliği olarak kullanılabilir. Şu ışınlanması gerçekten çok kullanışlı.
Indeed. Not enough mana.
That one's pushing up daisies.
Without delay.
Evet. Bu da artık son. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda Heroes of Storm oyunundaki Archangel Tyrael'a bir göz atmış olduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.